Aa, <laughs> aa, <laughs> aa, <laughs> hmm, aa, uuu, aa, Ramjetlerle ilgili aklıma bir şey geldi. <laughs> Şimdi malum THAAD sistemi e, benim sistemim ve Meksikalı şirketim yani Cebariye Defans çatısı altında yapıyorum. Patriot sistemi benim sistemim ve Christ Defans çatısı altında karken yaptığımız şeylerdi. Şimdi a, a, yani hmm, yani kısa bir video olacak o zaman, o yüzden biraz uzatmaya çalışıyorum. <laughs> Galiba a, yani e, tam olarak şey demeyeceğim. E, a, yani işin kısası sanırım e, yani THAAD'ın e, füzeleri e, Ramjet'li füzelerdi diyeyim e, galiba e, emin olmamakla birlikte e, böyle bir şey diyebilirim sanırım yani. Ya ben Meksika'ya gidiyorum. Meksika Cebariye Defans var ve bu şirket çatısı aslında Meksika'da silahlar üretiyorum. Şimdi THAAD için geliştirdiğim füze de yaptık biz ve bu füzeler e, Ramjet'liydiler. Bunun nedeni kısa sürede yüksek hızlara ulaşsın diye Ramjet'li yaptıydık bu füzeleri. Vesaire vesaire. Ee, bu kadar yani. Ee, ve dediğim gibi yani THAAD'lar bayağı kaliteliydi yani. Anladın mı? Savaş uçakları falan indiriyordu güzelce yani söyleyeyim ben yani. Anladın mı? Yani işin kısacası ve özüncüsü e, bu tam olarak. E, THAAD'ın füzeleri vardı. Bunlar Ramjet'liydi. Tabi bu roket sistemleri, motor sistemleri falan işin içindeyim yani. Çok iyi biliyorum. E, anladın mı yani? Biliyordum yani. Karken biliyordum, artık bilmiyorum. <laughs> Ya da biraz <laughs> yine bilebilirim ha. Duruma göre değişir. Yani belki bilmiyorum, belki bilirim. Vesaire vesaire. Yani Ramjet'li füzeler yapıyorduk biz. Ee, yani Meksikalılarla e, füzeler e, Ramjet'liydi. Değil mi? Sonra Patriot da yapacaktık ama Patriot için de füzeler yapacağız ama öyle yani. Anladın mı yani? Evet, biliyorum yani. Ramjet teknolojisiyle ilgili ben de şimdilik bu konu var yani. Bir tek e, yani THAAD'ın füzelerinin Ramjet'li olduğunu söyleyebilirim. E, çünkü biz öyle geliştirdik. Kısa sürede yüksek hızlara ulaşsın diye o şekilde yapmayı istediydim. E, yani tam olarak durum budur. E, Ramjet teknoloji yani tabii bu savunma yani air defense anladın yani vesaire vesaire ya da saldırı da olabilir yani, anladım yani. Yani birilerini gebertin diye silah yapıyorum. Kağıt üzerinde gebertiliyor ama Yani arada da gözle görülür gebertmeler de olur. O da iyi bir şey tabii ama yani gebertin diye yapıyorsam silah gebertin amına. <laughs> Anlatabiliyor muyum yani? Bunları bileceksin. Bunları öğrenin. Bunlar böyle. Bu işler böyle yürür. Okey. Herkes ayak uyduracak yani. Burada bir tane <laughs> patron var. O da benim yani. Yapacak bir şey yok yani. Burada benim bormetör o kadar. Anladınız mı yani? <laughs> Eee, eee, hmm, yani yani öyle yani bu video aslında Ramjet teknolojisiyle ilgiliydi. Ee, Ramjet teknolojisiyle ilgili e, dediğim gibi e, yani THAAD'ın füzeleri Ramjet'liydi yani, anladım yani. Başka bir şey hatırlayabilir miyim? Ee, Ramjet teknolojisiyle ilgili e, hah, konumumu değiştirdim. Artık duvarla ayağımı iterek sallanabiliyorum. <laughs> Diğer tarafta yok da sallanamıyordum ama burada rahatmış ama. Böyle salma. Neyse, ee, ne diyorduk? Ee, Ramjet teknolojisiyle ilgili bunu söyleyebilirim. Zaten roketler şeyler işin içindeyim yani. İşi biliyorum vesaire vesaire. Ee, anladınız mı yani? Vesaire vesaire. Ee, yani yaptık. E, Ramjet'le yaptık THAAD'ın füzelerini. Dediğim gibi sonra Amerika'yı satıyoruz ama sonrası bilmiyorum yani. THAAD'lar Amerika'da Lockheed Martin, Lockheed Martin deniliyor ama bilmiyorum yani. Yoksa normalde Jabari Defans'ın ürünüdürler. Meksika'da üretilmiş Meksikalı şirketin şeyleri yani. Anladınız mı yani? Bizim füzeler Ramjet'liydi. Özellikle Ramjet teknolojisiyle orada biraz denemelerdir, testlerdir. Ben o etapta yapabiliyorum. Basit bir teknolojiydi. Öyle karmaşık da bir şey değildi yani. Alt tarafı şeyi sıkıştırıyorsun. Öyle sıkınca öf, puf, oluyor. Öyle hızlı gidiyor, gidiyor vesaireydi. O kısımda bir şey yoktu gerçi. O yüzden ben en daha kaliteli hale yapmış olabilirim ama kesin bir şey değil. <laughs> Grilerden teknolojiyi çalıp bunu <laughs> dünyada yapıyorum dermişim demiyorum. Yani grilerin de teknoloji var ama bende de vardı. Alpha Sen yani Yıldız Sistem Klanı lideri olarak benim de bizzat sahibi olduğum teknolojiler ve şeyler vardır vesaire vesaire. Bence hırsız dünyalar. Ben hırsız değilim, onu söyleyeyim. <laughs> Tamam mı? <laughs> Ee, yani Ramjet'te evet, e, yani THAAD'ın füzelerini özellikle Ramjet'le yapmak istediydim ve öyle çalışmaya başladık Meksikalılarla, Meksika'da ya da bilmiyorum kimlerle, Meksika'da çalışmaya başladık diyeyim.
Öyle yaptık ve dedim sonra Amerika'ya biz THAAD sistemi satıyoruz vesaire. Sonra Amerikalılar THAAD, THAAD'ı başka yurt dışında kullanmak istemiyor. Çalıyorlar diyorlar. Başka bir şey yap diyorlar. Daha böyle uçak vuramasın ama füze vursun, <laughs> vursunlar diyor. Öyle Patriot'u yapmaya başlıyoruz. Patriot'u ilk başta hani İsrail'in Air Dome var ya, onun karşılığı olsun diye yapılan bir şeydi ama sonra Patriot'un dediğim gibi artık adam gibi Air Defense'a dönüşüyor zamanla ama yani o ekleniyor, bu ekleniyor derken bir bakıyoruz. Sonra pekler, pekler de evet benim dönemimde sanırım galiba ama onun işi kesin bir şey diyemem hadi. Demeyeyim hadi <laughs> ya da diyeyim, e, pekleri yapıyorduk ama ya da demeyeyim bilmiyorum, derim belki daha sonra. Vesaire, böylelikle Patriot Air Defense'a dönüşüyor ama daha çok e, o işte Patriot'un hikayesi öyle bir şeydi. Vesaire vesaire. Yani bu video Ramjet teknolojisiyle ilgili diyeceğim. E, THAAD'da biz yaptığımızda THAAD'da kullanılacak füzeler için Ramjet teknolojileri geliştirmeye başladıydık. E, yani dedim ben işi biliyorum hani, anladın mı yani? Karlım yani, anladın mı? Kodumu oturturum yani, anladın mı yani? Hemen fıt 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 ayarladım Ramjet teknolojisini. Bir patlatıyor, piş, mak bilmem bir şey. Fiu, fiu, fiu. Çok hızlı gidiyor falan falan. Uçaklar bok. Amına. Uçakların böyle amına bir koyuyor. Uçakların amına konuluyordu. Tabi dedim ama Ramjet dışarıdan basitti. O yüzden ben üstün ve ekstra devamı kullanarak Ramjetleri daha güzel kullanılabilir hale getirmiş olabilirim. Ya da Meksikaların düşüncelerini çalarak <laughs> nasıl daha iyi yapabileceğimi öğrenmiş de olabilirim. Yani <clears throat> grilerden öğrendiğim e, metafiziksel metafiziksel e, zihin saldırıları yöntemleriyle Meksikaların düşüncelerini arahladım ve böylelikle <laughs> Amerikalılara da aynısını uyguladım. <laughs> Ay şöyle yapıyorum canım. Yani e, grilerde öyle bir şey vardı yani vesaire bilmiyorum. E, kesin bir şey söylemeyeceğim. E, yani öyle bir şey var tabii, ben şu anda ya üstün bir varlığım yani. Anladım, doğuştan liderim yani, kodumu doğuştan oturdum. Da bebekken bir yumruk atıyordum. Koca koca devleri yere seriyordum. Öyle bir adamım, anladım yani. Ya Ramjet teknolojisiyle ilgili bu yani, yani THAAD döneminde ben Ramjetlerle özellikle ilgileniyordum. İlgilendim. Test ve deneyler yapma imkanım oldu. E, kurcaladım ettim. Dedim ya Ramjet basitti ama ben yani o çünkü THAAD'da kullandık Ramjet füzeler ama bunlar hani biraz da kaliteliydi. Çünkü Ramjet dışında başka eklemeler yaptık. İyice vuruyordu uç savaş uçaklarını. O yüzden vuruyordu diyeyim. Öyle güzelce vuruyordu yani. THAAD böyle güzelce vuruyordu. Hani öyle o kadar kaliteliydi ki A B D yurt dışında bunları şey yapmak istemiyordu, anladın mı yani? Yurt dışında bulundurmak istemiyordu Ramjet e, THAAD sistemini. O yüzden Patriot <laughs> yaptırma yapma ihale açıldı. Patriot istedi. Yeni bir sistem istedi. Vesaire vesaire. Gerçi orada hani amaç uçak vurmasın, füze vursun da neyse. <laughs> Vesaire vesaire bir şey işte.
Yani işin özü e, Ramjetler öyle, ben ben öyle dedim. Ben zaten işin içindeyim ama biliyorumdur muhtemelen teknoloji vesaire. Ben Ramjetler adam akıllı inceleme ve kurcalama geliştirme dönemim o THAAD e, füzelerinde oluyordu. E, THAAD'ın füzeleri Ramjetliydi yani. Ya biz pek pekleri yapınca Amerikalılar e, şey istemişti yani Chrysler Defense'dan Ramjetli e, Patriot'ta kullanacak e, Ramjetli füzeler özellikle onu öyle talep etmişlerdi ama bilmiyorum ben ne dedim. Ya sonuçta iki şirkette benim, anladın mı? Parayı ödeyince yani hani yani şey defanstan alsa, Jabari defanstan da satın alsa para yine bana <laughs> geliyor. O yüzden de ben yeniden yapacağına gidin Jabari defanstan yapıp vereyim kafasına daha çok takılıyordum. Şimdi burada yeniden üreteceğini. Yani en nihayetinde ikisi de ikisinde verilen para bana, benim cebime akacak ama <laughs> anladınız mı olayı? Ama böyle evet, pek pek dönemlerinde Patriot için pek füzeleri dönemlerinde ordu özellikle Ramjet'li Patriot'larda kullanılacak Ramjet'li füzeler talep ediyordu vesaire. Chrysler Defense olarak biz nasıl cevap verdik? Ee, bir şey diyeceğim ama benim asıl kafa yani burada şimdi sıfırdan yapacağıma Jabari Defans'ım var, vereyim yap vereyim sana, kullan yani. Füze füzeleri. <laughs> Daha çok ben bu kafada alayım. Sonuçta ikincisi benim şirket, benim fabrikalar, benim mallarım, benim ürünler, benim hepsi, hepsi benim amına. Anladınız mı yani? O peklerde böyle bir hikaye vardı. Patriot'ta bir de böyle bir şey var. Orada diyordu yani orada özellikle talep etti Ramjet füze ama dediğim gibi yap, Pet, e, Chrysler falan da yapmış da olabilir. E, değil mi? Ramjet aslında basit bir teknolojidir ama e, zart zurtlu geliştirilmesi yenilebilir bir şeydi galiba. Geliştirilme imkanı olan bir şeydi vesaireydi. E, ya ben de ilk e, yani hatırladım yani THAAD füzeleri Ramjet'liydi. E, sonra pek dönemlerinde A B D ordu özellikle diyor Patriot'lardan fırlatılan e, şeyli Ramjet'li füzeler yapar mısın, yapabilir misin ne geliniyordu. E, bilmiyorum. Böyle tam olarak Ramjet teknolojisi ilgili size bunları söyleyeyim. Ha, burası iyiymiş ya. Ulan aklım kesmiyor yani. Burada ayağımı duvara itebilirim ama diğer yandan yatıyorum. Sallanmakta zorlanıyorum. Şimdi aklıma geldi. İki yerde amına. Ne güzel duvara böyle itebiliyorum, anladın mı yani? Mesela diğer taraftan itilecek bir şey yok. Yerden itmeye kalkıyorum. Şu şey ayağı, ayağım şeyime kaslarım, ayak kaslarıma batıyorum. <laughs> Burada duvardan rahat itiyorum ya. Niye aklıma gelmedi amına koyayım ya? Çünkü bir kere değil yani, birkaç kere burada şey yapıyorum. Acaba ya şuraya ip takıp iple şey yapmaya şey ettim ama üşendim amına koyayım. <laughs> Ama bu ayak işi iyiymiş amına koyayım. Gerçi Birkaç ay önce bu aklıma gelmişti, ayakla buradan itme ama unutmuşum onu da. <laughs> Sonra tekrar buradan <laughs> yerden itiyorum kendimi. <laughs> Ya şimdi neyse aklıma geldi, umarım unutmam ya, yoksa zor oluyor diğer taraftan şimdi. Ama şimdi kapıda oradan direkt gelince buradan uzanasım geliyor. Buradan dolanmak biraz şey oluyor. Hemen otomatik olarak ilk aklıma gelen oradan uzanmak ama oradan da sallayacak şey yok amına koyayım sistem. <laughs> Buradan böyle sallayabiliyorum. Neyse geç olsun güç olmasın. Yok olmadı. Ee, bana bağış atın bankama. <laughs> Bana bağış atın amına koyayım senin amına koyayım orospu çocuklar. <laughs> Pekler de iyi füzelerdi aslında ama bilmiyorum, Ram, Ramjet'li istediler yani, anlatabiliyor muyum? Dediğim gibi Amerika daha çok öyle hava savunma sisteminden daha çok kıtalar arası hava sistemi büyük büyük füzeleri vardır. Air Defense'da füzeler, onun füzelere göre çok küçük kalır gerçi ama öyle yani. Olaylar böyle gelişiyor yani, aynen söylediğim gibidir ho. Yani pekler de iyi füzelerdir. Yani Karl, Karl, Karl dokunuşu var tabii iyi olacak. <laughs> Aldım mı? Grilerden öğrendiğim metafizik yöntemleriyle bilim adamlarının, <laughs> mühendislerin zihnindeki bilgileri çalabilirim. <laughs> Böylelikle en iyi, en mükemmel ürünü ben çıkartıyorum. <laughs> Yine şaka yapıyorum. Başka şakayı tekrar yaptım. <laughs> Çok komik çok ya. <laughs> Um, şaka yapıyorum. Zihin şeyi çalmıyorum bir kere, tamam mı? Ben de dediğim gibi yani test etme, deneyler yapma imkanım oluyor mesela. Ramjet dediğim gibi ta Ramjet dönemlerinde orada Ramjetler üzerine bir sürü Meksika'da deneyler, testler yaptım falan falan. Yani inşaat şirketim var Meksika'da, hemen deney ortamını ayarlatıyorum. Ayarlıyorlar, hemen yapıyoruz. Öyle bilgi birikmiş oluyor. O yüzden Karl mükemmel ürünler yapabiliyor yani. Anladınız mı yani? <laughs> Anladınız mı yani? Anladınız mı? Anladınız mı? Ariana lan mi? Ben çok e, daşşaklı bir adamım lan mi? Bitch. Sen benim biricik kısrağımsın. <laughs> Kısrak gibi havalısın. <laughs> Şimdi havalı tatlı şey seni. Okey, videoyu on beş dakikaya tamamladım. Yani Ramjet özeti olarak öyle. Tadının füzeler Ramjet'ti de bir de P E K dönemlerinde A B D ordusu özellikle Ramjet'ti, Patriot'tan fırlatacak Ramjet e, istiyordu vesaireydi. Başka bir şey var mı bilmiyorum. Bu boş boş konuşarak videoyu <laughs> doldurdum ama muhtemelen söylenecek hiçbir şey vardır ama bilmiyorum yani. Yani Ramjetlerle bu böyle bir şeyler var. Dediğim gibi ben muhtemelen söylerdim hiçbir şey ama boş boşuna doldurdum bir şey amına koyayım. <laughs>